Selam değerli arkadaşlar, Almanca dersi hoş geldiniz. Bugün Das Perfekt konusunun yine özel ve önemli bir bölümüne geçiyoruz. Bu dersimizde sonu ieren ile biten fiilleri ele alacağız. Geçen dersimizde Das Perfekt yani geçmiş zaman konusunu işlemiştik. Bu ders videomuz ise bu konunun devamı niteliğinde. Bu fiilleri arkadaşlar günlük Almanca konuşmalarımızda oldukça sık bir şekilde kullanıyoruz. Geçmiş zaman yaparken gördüğünüz üzere G eki önüne gelmiyor. Ieren ile biten fiillerde sadece sonuna t, iert aslında getirip cümlemizi geçmiş zaman haline getirebiliyoruz. Şimdi dilerseniz ieren fiilleri nelerdir? Bunlara bir göz atalım. Dediğimiz gibi bu fiillerde perfect zamanda asla G eki öne gelmiyor. Böyle bir ek almıyor. Ne demek istiyoruz? Örneğin telefonieren, telefon etmek geçmiş zamanda nasıl oluyormuş? Telefoniert oluyor. Telefon etti. Ya da studieren, eğitim görmek, üniversitede okumak. Studiert, üniversite eğitimi gördü. Kuralımız yine basit bir şekilde. Partizip 2 dediğimiz fiilin üçüncü hali ne oluyor arkadaşlar? Fiil kökü duruyor. Sadece sonuna iert getirerek geçmiş zamana getiriyoruz. Şimdi dilerseniz en yaygın kullandığımız sonu ieren ile biten Almanca fiilleri bir öğrenelim. Bunları not alalım. Telefonieren, telefon etmek. Studieren, öğrenim görmek. Organisieren, organize etmek. Reparieren, tamir etmek, onarmak. Fotografieren, fotoğraf çekmek. Gördüğünüz üzere bunların ortak özelliği hepsinin sonunun ieren ile bitiyor olması. Birazdan bunları cümle içerisinde geçmiş zaman haline getirmeye çalışacağız. Yine fiillerimizle devam edelim. Exportieren, ihraç etmek. Informieren, bilgilendirmek. Kontrollieren, kontrol etmek. Markieren, işaretlemek. Passieren, olmak, gerçekleşmek anlamındadır. Yine bunlar da Almanca'da sık kullandığımız fiillerdir. Bunları not alıp cümle içerisinde kullanmanızı tavsiye ederim. Günlük hayatta oldukça sık bir şekilde kullanıyoruz.
Yine devam ediyoruz. Diskutieren, tartışmak. Trainieren, antrenman yapmak. Funktionieren, çalışmak. Bu çalışmak bir cihazın çalışması, işlevinin olması anlamında kullanılıyor. Bir cihazın çalışıp çalışmadığını bu şekilde kullanabiliyoruz. Birazdan cümle içerisinde kullanarak her birini daha da pekiştirmeye çalışacağız. Şimdi örneklere bir bakalım arkadaşlar. Telefonieren, telefon etmekti. Cümle içerisinde kullanalım. Ich habe gestern mit meiner Mutter telefoniert. Ben dün annemle telefonda konuştum. Er hat lange mit seinem Chef telefoniert. O patronuyla uzun süre telefonda konuştu. Wir haben am Abend telefoniert. Biz akşam telefonda konuştuk. Gördüğünüz üzere fiilimiz telefonieren, telefon etmek. Sonu ieren ile bittiği için geçmiş zamanda sonunu iert olarak değiştiriyoruz ve geçmiş zaman haline getiriyoruz. Yine devam edelim. Studieren, öğrenim görmek. Ich habe in Berlin Medizin studiert. Ben Berlin'de tıp okudum. Meine Schwester hat 3 Jahre Deutsch studiert. Kız kardeşim 3 yıl Almanca eğitimi gördü. Er hat an der Universität Informatik studiert. O üniversitede bilgisayar bilimleri okudu. Informatik, bilgisayar bilimi, yazılım gibi düşünebilirsiniz. Medizin, tıp, Deutsch ise Almanca eğitimi. Burada studieren, üniversitede eğitim görmek aslında. Organisieren, organize etmek. Wir haben eine große Party organisiert. Biz büyük bir parti organize ettik.
Sie hat das Treffen organisiert. O toplantıyı organize etti. Treffen buluşma, toplantı olarak kullanılabilir. Ich habe alles allein organisiert. Ben her şeyi tek başıma, yalnız organize ettim. Allein, yalnız, tek başına anlamında. Alles, her şeyi. Bir diğer örneğimize bakalım. Reparieren, tamir etmek, onarmak anlamındadır. Der Techniker hat meinen Laptop repariert. Teknisyen laptopumu tamir etti. Ich habe mein Fahrrad repariert. Ben bisikletimi tamir ettim. Fahrrad, bisiklet demek. Sie hat die Heizung schnell repariert. O kaloriferi hızlıca tamir etti. Heizung kalorifer demektir. Schnell ise hızlı. Gördüğünüz üzere yine reparieren fiilini geçmiş halde kullandık cümle içerisinde. Fotografieren, fotoğraf çekmek. Wir haben gestern viele Fotos fotografiert. Biz dün birçok fotoğraf çektik. Gestern dün demek. Viel çok, Fotos ile fotoğraflar anlamındadır. S takısı geldiği için çoğul oldu. Er hat das schöne Gebäude fotografiert. O güzel binayı fotoğrafladı. Ich habe meine Katze fotografiert. Ben kedimi fotoğrafladım. Fotoğrafını çektim anlamında. Katze, kedi demek. Schöne Gebäude, güzel bina. Gebäude, bina demek. Informieren, bilgilendirmek. Der Lehrer hat uns über die Prüfung informiert. Öğretmen bizi sınav hakkında bilgilendirdi. Der Lehrer, öğretmen, über die Prüfung, sınav hakkında, über bir şey hakkında, Prüfung, sınav, informiert. Ich habe ihn über das Problem informiert. Ben onu sorun hakkında bilgilendirdim. Sie hat mich sofort informiert. O beni hemen bilgilendirdi.
Sofort, hemen, derhal anlamındadır. Kontrollieren, kontrol etmek. Der Arzt hat meinen Blutdruck kontrolliert. Doktor benim tansiyonumu kontrol etti. Ya da ich habe die Dokumente kontrolliert. Ben belgeleri kontrol ettim. Sie hat alles genau kontrolliert. O her şeyi dikkatlice kontrol etti. Bu cümleleri arkadaşlar kendi günlük hayatınızda da kullanmaya çalışın, not alın. Bir akıcılık kazanması adına ilk etapta önemli. Diskutieren, tartışmak veya fikir alışverişi yapmak. Örneğin, wir haben lange über das Thema diskutiert. Biz konu hakkında uzun süre tartıştık. Über das Thema, Thema konu, über hakkında, lange ise uzun demektir. Er hat mit seinen Kollegen diskutiert. O meslektaşıyla tartıştı. Kollegen, meslektaş, iş arkadaşı. Sie haben die Situation diskutiert. Onlar durumu tartıştılar. Trainieren, antrenman yapmak. Ich habe gestern 2 Stunden trainiert. Ben dün 2 saat antrenman yaptım. Die Mannschaft hat hart trainiert. Takım sıkı antrenman yaptı. Er hat jeden Tag trainiert. O her gün antrenman yaptı. Jeden Tag, her gün anlamında. Die Mannschaft, takım, hart, sıkı anlamında. Gestern, dün, 2 Stunden, 2 saat.
Funktionieren çalışmak, bu çalışmak cihazlar hakkında demiştik. Örneğin der Fernseher hat plötzlich nicht funktioniert. Televizyon aniden çalışmadı. Ya da mein Handy hat gestern gut funktioniert. Telefonum dün iyi çalıştı. Die App hat perfekt funktioniert. Uygulama mükemmel çalıştı. Die App uygulama demek. Perfekt, mükemmel, süper anlamındadır. Funktionieren fiilini yine geçmiş zaman olarak cümle içerisinde kullandık. Sonuna iert getirerek geçmiş zaman haline getiriyoruz. Passieren, burada bir istisna var arkadaşlar. Passieren yine olmak anlamındadır. Ama yardımcı fiilimiz haben değil de onun yerine sein oluyor. Çünkü bir hareket, bir durum değişikliği olduğu için sein fiilini kullanıyorduk. Örneğin Es ist ein Unfall passiert. Bir kaza oldu. Burada hat demiyoruz. Bakın ist kullandık. Ya da Was ist hier passiert? Burada ne oldu? Haben, hat veya herhangi bir durum kullanmıyoruz. Ist kullanıyoruz onun yerine. Çünkü sein fiilinin çekimlenmiş hali ist olarak burada karşımıza çıkıyor. Es ist ein Unfall passiert. Yine geçmiş zamanda passiert oluyor. Bir değişiklik yok. Şimdi kısaca dersimizin bir özetine göz atalım. Bildiğiniz üzere ieren ile biten fiilleri Perfekt'te asla G eki getirmedik. Partizip 2 nasıl yapıyorduk? Fiil kökümüz elde oluyor. Sonuna iert getiriyoruz. Yardımcı fiilimiz her zaman haben'dı. Örneğin telefonieren, telefoniert, reparieren, repariert oldu. Studieren, studiert, organisieren, organisiert. Gördüğünüz üzere tüm fiillerimiz G eki ya da herhangi bir değişiklik olmadan sonuna iert getirerek geçmiş zaman haline getirdik. Evet değerli arkadaşlar, bugün Das Perfekt konusunu yani geçmiş zaman konusunun önemli bir bölümünü ele aldık. Sonu ieren ile biten fiilleri nasıl geçmiş zaman haline getirebileceğimizi öğrendik. Artık sizler de biliyorsunuz ki asla G eki öne gelmiyor. Her zaman iert ile bitiyor.
Ve Perfekt zamanda daima haben yardımcı fiilini kullanıyoruz. Sadece bir istisnası vardı. Şimdi sizden istediğim şu arkadaşlar. Siz de evde kendi örnek cümlelerinizi kurun. Dün neler yaptığınızı ieren ile biten fiillerle anlatmaya çalışın. Unutmayın, ne kadar çok pratik yaparsanız o kadar Almanca'da hızlı ilerlersiniz. Bir sonraki dersimizde yine Perfekt konusunun içinde başka özel fiil gruplarını da öğreneceğiz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlara kendi örnek cümlelerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.